Evet arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Bakım Evi'nden herkese selamlar, saygılar, hayırlı üretimler diliyoruz. Mustafa kardeşimiz bu akşam bizi ziyarete geldi. Ayağının kiriyle güzel bir hediyeyle geldi bize. Allah razı olsun diliyoruz.
Rica ederim abi.
Rabbim daha güzellerini nasip etsin ona da, bizlere de, herkese de.
Amin.
Hepimiz abi, hepimize.
Amin inşallah.
E bizim kürsetimizi duymuş. Kürsetimizi almaya geldi. Mamamızı da duydu. Mamamızı da almaya geldi.
Zaten şöyle gösterebilirim arkadaşlar mamayı.
Mamayı da almaya geldi. Kendisi de kullanıyor. Bu da bize gönder getirmiş olduğu hediyesi.
Şöyle.
Aslında bir diğer hediyeler daha var da onları göstermiyoruz şu anda.
Bunlar sürpriz abi.
Onlar sürpriz diyelim. Yani e, güzel bir akşam oldu bizim için de.
Aynen öyle abi.
Umarım Mustafa kardeşimiz de güzel bir duygular içinde gider buradan.
Vallahi ben <laughs> ben çok memnunum arkadaşlar açıkçası.
Güzel mamaları kullanacak artık.
Yani Kürseti'de herkes bilir normalde Kombi Mix, Beytamin Forte olsun. Arkadaşlar öyle şeylere